Öğrencinizin Parrot Exam'den email almadığını, dolayısıyla şifresini bilmediğini söylediğini varsayalım. Bu durumda dört farklı çözüm üretebiliriz. E, işinize gelen çözümü kullanabilirsiniz. Birincisi, muhtemelen aslında e-maili almıştır ama e-mail spam ya da junk klasörüne düştüğü için onu görememiştir. Dolayısıyla o klasörleri kontrol edebilir. Eğer e-mail oradaysa içindeki şifreyi de görüp e-mail ve şifresiyle sisteme girebilir. İkinci durumda ona e-mailini ikinci çözüm olarak biz tekrar gönderebiliriz. Hesap oluşturuldu e-mailini. Bunun nasıl olduğuna bakalım. Eğer yöneticiysek Users, Students, Manage Students sayfasında ya da Asistan Home sayfasında öğrencimizi bulalım. Michael öğrencimizin ismi Michael Garcia. Burada direkt e-mailini görüyoruz. E-maili varsayalım ki doğru değil. Bir şekilde hatalı girilmiş. O zaman edit kısmına basıp buradan e-maili düzeltip kayıt save dersek sistem e-mailini değiştirecek ve bunu fark edip ona tekrar hoş geldin e-maili gönderecek. Varsayalım ki e-mail sistemde doğru ama bir şekilde kontrol ettik. Burada e-mail doğru, harf hatası yok. E, bu arada e, e-mail büyük ya da küçük harfle yazılması fark etmiyor. Ama İngilizce karakterlerin olması gerekiyor. E, büyük i ya da küçük i harfinin olmadığına dikkat edelim lütfen. Varsayalım ki e-maili doğru. O zaman biz ona tekrar e, hoş geldin e-mailini gönderebiliriz. Böyle bir özelliğimiz var. Manage Email Logs sayfasına gidersek bu, bunu dört yapalım. Ee, burada sadece başarısız olanları göster diyor. Biz başarılı olanlara bakacağız. Çünkü sistem gönderdiğini düşünüyor. İşte burada Michael Garcia'nın e-mailini görüyoruz. Burada resend'e tıklarsak e-mail ona gidecektir. Diğer çözümümüze bakalım. Burada e, öğretmen öğrencinin ilk hesap oluşturulduğunda oluşturulan şifresini görebilir. Sadece bu şifreyi alıp ona gönderebilir. Ama burada da bu durumda da sistemdeki e-mailin ilk önce doğru olduğuna bu asistan sayfasından e, gelip emin olmamız lazım.
Bu sistemde doğru. Sadece öğrencinin o zaman şifreye ihtiyacı var. O zaman da Instructor My Students sayfasında öğrencimizi bulalım. Bu grup bir öğrencisiydi Michael. Pass'e tıklarsak buradan şifresini görebiliriz ve bu şifreyi ona gönderebiliriz. Öğrenci şifreyle girebilir. Ve son yöntem de e, giriş e, e, akışını kullanarak öğrenci forget password'dan e, forget password'dan şifresini yenileyebilir. Böyle diye dört farklı yöntemimiz var. Sizin için en uygun olanı seçin ama sizden ricam sistemdeki e-mailin doğru olduğuna ilk önce emin olun.